Bugün sizlerle Brawl Stars'ta çok iyi adam taktiklerimiz var. Burada mesela ilk de mesela ender bir savaşçıyla oynayalım. En çok zaten ilk oyuna başladığınızda enderler geliyor. Enderlerin başında Nita var. Nita ile göstereceğim taktik çok işinize yarayacak. Çok şey biliyorum. Erol yalan söylemiyorum. Yanımda da Erol var arkadaşım. O videomuza destek olacak.
Evet.
Dün akşam da çekmeye çalıştım. Yanlışlıkla tablet videoyu sildi. Erol yapma.
Ne?
İlk de boş bir alanda sandık parçalıyoruz. Bazı adamlar gelip pusu kurabiliyor bize ya da sandığımızdan çıkarttığımız şeyi çalabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Nita ile pusu kurmak işe yarar. Erol ne diyorsun?
Ben de bununla göstereyim mi?
Gösterir. Erol Bull'un prosudur. Size çok iyi taktikler gösterebilir. Tabii ben Bull'u hiç sevmediğim için oynayamam öyle kolay kolay.
Nita'yı da sevmiyorum. Oynuyorum.
Mesela canınız çoksa sis de kısaysa girip alabilirsiniz. Çok uzunsa aman aman girmeyin durun. Uzadı biraz, sis yok, hiç uğraşmayacağız. Bunda pusu kurmak çok işinize yarar. Ya da uzak menzilli bir adama yaklaşmayın arkadaşlar. Nita'nın ayısını duvarın arkasından yollayın. Siz bir duvarın arkasına geçin, o zaman yollayın. Size şimdi Erol Bull'la bir taktik gösterecek. Bull'umuzu alalım.
Evet arkadaşlar.
Bu çok işe yarar.
Şimdi Bull'la size en güzel taktiği göstereceğim.
Dur bir.
Biliyorsunuzdur.
Tarihimiz 2020.
Belki.
Virüsten dolayı evdeyiz şu anda. Ya Erol. Bence Jackie'ye yaklaşma. Bak ölürsen videoyu berbat etme. En azından Bull iyi. Bull'la ultisini zor durumda kalırsanız kullanın arkadaşlar. Anla.
Arkadaşlar şimdi bunun ultisini canınız az olduğu zaman kullanırsınız.
Nereye telefon nerede?
Yani kaçarsınız. Şimdi size bir
Hem kaçmak için hem vurmak için çok iyi.
evet, şimdi burada saklanacağız.
Pusu.
Su kuracağız.
Pusu taktiği çok işe yarar.
Arkadaşlar şimdi Shelly geliyor. Of, Shelly de çok iyiymiş. Bu bot bana bulaşmasın yoksa biterim. Ay Tara var. Çok kötü.
Tara aslında da neyse, Tara demeyi daha çok seviyorum ben.
Şimdi arkadaşlar Tara'yı geberteceğiz. Bence bulaşmayın ben.
Aa, robot onu öldürür, biz karışmayalım bir. Evet, duman da buraya doğru geliyor.
Sis yaklaşıyor. Sis yaklaşıyor. Ve biz böyle bir aradan sızalım. İyi.
Şimdi arkadaşlar Tik geliyor. Tik'i böyle gebertiyoruz. Ve Shelly'ye yenilme ihtimalimiz var. Tabii ki. Ay bota takıldım. Bota takıldım ve kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum ve öldüm.
Kaçıncı oldu Emir?
Bir, ikinci oldu.
Bull'la adamın dibine girip vurmak çok işinize yarar. Pusu. Aşımız Emir de şu anda yanımızda.
Evet.
O da videoyu destek verecek.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kankam yeni savaşçı konsepti varmış. Bu arada Brawl Talk'ta gösterilmeyen bir tane savaşçı konsepti var. Oyunu artık Orhan.
Adı Surge.
Ha. Savaşçı konsepti değil, skin konsepti kanka.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk savaşçımız olan Shelly ile ben size göstereceğim. Shelly pusu kurmak aşırı iyidir. Bunda kesinlikle pusu kurun.
Şey yaptım Emir.
Evet. Şu anda sandıklara yakından ateş edin. Mesela bu böyle uzaktan değil de şöyle edin.
Orhan. Eğer bunu bilmeselerdi <laughs> oyunu oynamazlardı kardeşim.
Evet, ben bilmiyordum ilklerde. Sadece onu bilmeyenlere söylüyorum. Adam düşmanlarınıza da olabildiğince yakından ateş etmeye çalışın. Eğer uzak menzilse düşmanlarınız pek bulaşmayın mesela Nita'ya. Bulaşmak istemiyorum, öldürebilir.
Nita orta mesafe.
Olamaz.
Robot geliyor oğlum.
<laughs> Robot bizi öldürebilir. Ne çok adam var burada da.
Barley'i
Robot.
Barley ile Rico takım olmuş bu arada.
Bir adam bize takım oldu da. Önceki maçta Erol olmadı. Adamı öldürdü. O da ay öldüremedi de çok hasar verdi ona.
ben sadece çünkü Piper'la oynuyorum. İlk defa oynuyorum.
Shelly'ye karşı bir de ultisi var.
Birazdan benim videomu da çekeriz.
Mükemmel.
Pusu kurmak bununla işe yarıyor. Pusu kurmak biraz beklettiği için şey yapmayacağız. Bir deneyelim bakalım, burada pusu kuralım. Shelly'nin hızlandırıcısı yakından ateş etmek için bir adamın yakınına geldiği ateş edin diye işinize çok yarar eğer aksesuarı varsa. Hiç adam da gelmiyor. Oyunun müziği ne güzel.
Ama bence sen ikinci olacaksın çünkü bana öyle geliyor.
Büyük çalılara pusu çıkabilir şuradan. Oyun dondu.
Ben arkaya saklanıyorum.
Bence sen yenildin Crow.
Kankam 7 enerjisini azıcık daha sana. Crow atlayacak bu arada, dikkat et.
Abo! İşimiz bitti.
Aa.
Aga.
Abi aksesuar çok.
Çok güçlüymüş Crow. Neyse.
Crow'un yeni şeyi geliyor, aksesuarı.
Yeni bir savaşçı geliyor oyuna. Surge.
Search mı?
Hı.
Bir dakika.
Surge gelmiş lan.
Gelmiş midir?
Search gelmemiş bak kanka, sana bir şey göstereceğim. Siz buradan bakın bir.
Bakalım Surge'e bir bakayım, şu ışığı gelmiş. Yok,
Search daha gelmemiş.
gelmemiş daha.
Ama
Daha tam gelmemiş.
Gelecek yakında.
gösteriyormuş.
Gösterimler oldu.
Surge geldi.
Surge gelecek yakında. Robot adamın kendisi. Piper ve Daryl'la bitiriyoruz videoyu. Diğer videomuzda da sandık açılımı yapacağız sizinle. Ne yapayım, elimden gelen o. Piper'la uzaktan ateş edin. Bunu biliyorsunuzdur. Sadece söyleyeyim. Ne kadar uzaktan ateş ederseniz o kadar iyi vurur. İnternetimiz yavaşladı arkadaşlar. Şöyle savaşlara çok girmez Piper. Yani girmeyin. Siz de. Uzaktan böyle indirin adamları. Geliyor. Bakın bir. Duvar arkası ateş eden kişilere de bulaşmayın. Piper'ın canı az biraz. Kendine göre ama hasarı çok yüksek. Tek atabilir herkese. Orada yerimizi belli ettik, ölebiliriz. 6 savaşçı kaldı arkadaşlar. Bu taktiklerle çok gidersin. Piper'la sakın pusu kurmayın. Pusu kurmaya çalışırsanız ölürsünüz. Aman aman pusu kurmayın. Piper'ın ultisi de hem kaçmak için hem de adamların canını azaltmak için kullanabilirsiniz. Yakından ateş ettiğinizde az vurur Piper. O yüzden yakından ateş etmemeye çalışın. Bir de Piper'la çok derin sislere sakın girmeyin. Aman robot geliyor. Uzaktan vuralım, yakından gitmeyelim. Geldi robot. Bize doğru yaklaşıyor. Piper'la yakın menzil adamlara bulaşabilirsiniz. Öldürecek o robot bizi. Kaçamayacağız. Ultimiz niye dolmuyor bizim bu arada?
O kadar kötü gitti.
Evet arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. Hiç ultimiz dolmuyor Emir. Bir sebepten dolayı.
Hiç mi kanka, hemen abone olayım. Hayırlı olsun diyelim sana.
Oyuncular. Bakalım kaçıncı olmuşuz arkadaşlar.
Ne oldu?
Üçüncü olmuş. Tamam. Size bir Daryl'la da özel, çok özel bir taktik göstereceğim. Daryl bir bakalım. Bekle. Zaten Daryl son savaşçımız.
Ayıp değil mi lan kulaklarını kulaklarını?
Emir, video batmasın diye yapıyorum. Biraz bizi acele ettirme.
Daryl'la ben oynuyorum.
Şu mu kanka, hangisi? Şu.
Şimdi arkadaşlar diğer videomuzda görev tamamlama da yapacağız.
Bu değil. Dur ben de abone.
Görev tamamlayıp sandıklar açacağız. Ve yeni savaşçıya bakacağız. Surge.
Orhan'ın 2 abonesi olacak.
Kesinlikle Surge'e bakmayı unutmayın bu videoyu izleyenler ve abone olursanız Surge'ü de gösterin. Bu adamla da yakın ateş ediyorsunuz. Bunu da biliyorsunuzdur Emir'in dediği. Bununla kesinlikle pusu kurun. Piper gibi adamlara da aman aman bulaşmayın.
Ama uzaktan. Yakından bulaşsınlar ya.
Yakından bulaşın tabi. Pusu kurmak çok işe yarıyor bu adamla.
Bu Spike var. Bence dikkat et.
Yakından vurun dediğim gibi. Size dediğim özel taktik her adamda işe yarıyor. Pusu taktiği. Aa geldi bakın, pusumuza düştü. Şu özel süperi kaçış için kullanacağız. Olamaz. Kaçış için kullanmak çok ideal. Olamaz, orada Crow var. Saklanma taktiği şu özel taktik. Her adamda işe yarar. Tabi yerinizi belli etmediğiniz sürece.
Ya da
Saklanarak iki kişi kalana kadar oyunda saklanarak böyle bir taktik var. Asla kaybetmezsiniz yeriniz belli olmadan. Olmaz. Kaçmamız lazım hemen bizim. Olamaz. Öleceğiz gibi gözüküyor. Yükümüz de az Emir. Abo biz öldük.
Zıkkımın dibi ya.
Evet arkadaşlar, bu taktikler çok değil biliyorum ama diğer videoda daha çok taktik anlatacağım.
İnternet versene oğlum. Orhan sizin internete bağlanabilir miyim? Şimdi gidip bağlanayım mı?
Şu anda Erol saçmalıyor oradan. Öldük arkadaşlar bu arada. Size şu anda bekleyin bir dakika. Yakında sizin için sandık açacağız. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 11 dakika sürdü videomuz ve
Kaç like istiyorsun Orhan?
şimdilik hedefim 15 çünkü daha yeni bir YouTuber'lığa girdik.
Oğlum ben 5